Sayın Genel Başkan Yardımcım, kıymetli parti meclis üyelerimiz, milletvekillerimiz, Adalet önceki dönem bakanımız, il başkanımız, ilçe başkanlarımız, gençlik kolu, kadın kolu başkanlarımız, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz ve çok kıymetli, çok sevgili Çankayalılar, Çankaya'nın cesur, yiğit, devrimci insanları, hepiniz hoş geldiniz. Mülkiyeti belediyemize ait olup 1999 yılında Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfımıza tahsis edilen, vakfımızın girişimleriyle yapılan, inşası tamamlanan, ardından Aşık Veysel Kültür Derneği ile ortak kullanım kararı alınıp fiilen Aşık Veysel Kültür Derneğimizin kullanımında olan ve sevgili evlatları Haydar Egemen ve Ali Emre'nin anısına Yargıtay Onursal Üyemiz Sayın Türkan Aslan'ın çok değerli katkılarıyla bugünlere gelen bir binanın önündeyiz. Yanılmıyorsam Mart ayıydı. Çalışma arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle meclis toplantısı sonrasında değerlendirme yaparken buradan bahsettiler. Burada gençler için çok kıymetli, çok değerli bir yaşam alanının, bir öğrenci yurdunun, konuk evinin belediyemizin himayesiyle, desteğiyle ve özellikle ciddi yenileme ve tadilat girişimiyle yeniden gerçekleştirilebileceğini ifade ettiler. Ancak bunun yeni döneme yetişip yetişmemesi noktasında belediyemizin ekipmanı, personeli vesaire bu anlamda bir sorunla karşılaşabileceğimizi söylediler. Sağ olsun o gün orada bizle birlikte bulunan Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Faruk Köylüoğlu, "Başkanım" dedi, "biz bunu yetiştiririz. Belediyenin çalışma arkadaşlarımıza, ekiplerine bizim arkadaşlarımız da destek olur" dedi. Ne gerekiyorsa, malzeme gerekiyorsa malzemeyi temin ederiz. Ekipman gerekiyorsa ekipmanı temin ederiz. Yeter ki siz böylesine değerli bir işi gerçekleştirin. Ben sonuna kadar arkanızda olacağım dedi. Ve o gün başlayan yolculuk bugüne geldi. Bugün yaklaşık 100 öğrenciye yakın kapasitesiyle baştan aşağı yenilenmiş haliyle banyosundan, lavabosundan, yatak odalarına, ortak kullanım alanlarına, koridorlarına, asansörüne vesaire her anlamda baştan aşağı yenilenmiş haliyle bu binayı yeniden gençlerin, öğrencilerin hizmetine sunuyoruz. Ben öncelikle hem Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfımıza, değerli başkanımız Ercan Başkanımız nezdinde, hem Aşık Veysel Kültür Derneğimize, biraz önce burada sizlere sesiyle de çok güzel bir sesiyle, sazıyla, ekibiyle çok güzel bir konseri yaşatan ve bu açılışta ben de bir katkı sunmak istiyorum diyerek bunu gönülden yapan Sayın Mustafa Özarslan'a, hem binanın bu aşamaya Hem binanın bu aşamaya çağdaş modern bir yurt haline gelmesini sağlayan Faruk Köylüoğlu Başkanıma ve bugüne kadar emeği geçen herkese, tüm çalışma arkadaşlarıma yürekten bir teşekkür ediyorum. Bir alkış istiyorum. Tabii öğrenci yurtlarıyla ilgili çalışmalarımız bununla sınırlı kalmayacak. Bugün iki öğrenci yurdumuzun daha proje çalışmalarını, ön hazırlıklarını gerçekleştiriyoruz. Yer tespit aşamasını da açtığımız bir yurdumuz var. Birinin içinde bu konudaki çalışmamız devam ediyor. Önümüzdeki dönemde sizin de yakından takip ettiğiniz tüm silkeleme gayretlerine karşın yine de belediyemiz imkanlarıyla, kamunun kaynağının yanında hayırseverlerimizin, işbirliği içerisinde bulunan kurumlarımızın da katkıları ve desteğiyle iki öğrenci yurdumuzu daha en az Çankaya'da yeniden hizmete açacağız. Çankaya'ya sıfırdan kazandıracağız. Bunun da sözünü ve müjdesini vermek isterim. Bugün gerçekten gençler çok ciddi bir hayat yükünün, enflasyon yükünün, ekonomik zorlukların yükü altında ezilmekte. Anadolu'nun dört bir yanından 13 üniversiteye, 300 bine yakın üniversite öğrencisine ev sahibi yaptığımız bu kente gelen genç arkadaşlarımız barınmadan beslenmeye, eğitim materyallerine erişimden sosyal yaşama katılmaya, kültür sanat etkinliklerine kadar pek çok alanda çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Biz gençliğin kalbi Çankaya diyerek çıktığımız bu yolda onların bu mücadelelerine, eğitim hayatlarına, geleceğe olan bu önemli adımlarına eşlik etmek, yanlarında olmak, destek olmak için elimizden gelen tüm çabayı geçmişten bugüne gösteren bir belediyeyiz. Halen 2000'in üzerinde üniversite öğrencisi arkadaşımıza akşamlar ücretsiz akşam yemeği sunuyoruz iki farklı noktada. Hep birlikte, çoğunluğu bu hazırından oluşan, hep birlikte gerçekleştirdiğimiz 19 Mayıs 2025 Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız arifesinde gerçekleştirdiğimiz açılışımızla sadece Ankara'ya değil Türkiye'de örnek olan bir gençlik merkezini podcast stüdyolarından sinema salonlarına, eğitim atölyelerinden ortak çalışma alanlarına, sessiz çalışma alanlarına, kafeteryasına, kütüphanesine kadar çok ciddi bir altyapıya sahip olan bir tesisimizi hayata geçirdik, kazandırdık bundan yaklaşık 5 ay önce. Ve bunun yanı sıra gençlerin sosyalleşmesi için, sadece gençlerin değil tüm yurttaşlarımızın sosyalleşmesi için çan kafelerimizde, kütüphanelerimizde, Çankaya evlerimizde, üniversiteye hazırlık kurslarımızla onlara destek olmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. Sadece gençler için değil, emekli yurttaşlarımız için emekli lokallerimizde, halk eğitim kurslarımızda, hobi kurslarımızda, meslek edindirme kurslarımızda, Sadece barınmayı ya da beslenmeyi düşünerek değil, en büyük gıdamız olan Atatürk'ün de böyle söylediği kültür sanat anlamında da çok ciddi çalışmalara, etkinliklere ev sahipliği yapacak olan Atatürk Sanat Merkezimizi açılışa hazır hale getirmekle bu alanda da tüm yurttaşlarımıza hizmet etmeye devam ediyoruz. Bugün Türkiye'nin en iyi salonlarına ev sahipliği yapacak olan sanat merkezimizi Ekim ayında sizlerle birlikte açacağız ve Türkiye'ye örnek bir modeli daha sunacağız. Sadece bunlarla değil, içerikleriyle de yine hepinizi davet etmek isterim. 2 Ekim'de Çağdaş Sanatlar Merkezimizde açılacak Zamanın Renkleri sergimizde Türkiye'deki en seçkin koleksiyonları Çankaya'ya getireceğiz. Ve yurttaşlarımıza hem kültür sanatın kalbi Çankaya, hem gençliğin kalbi Çankaya, hem paylaşmanın ve dayanışmanın kalbi Çankaya ama en önemlisi de Cumhuriyet'in kalbi Çankaya diyerek Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda daima ilerleyeceğiz. Elbette sadece Çankaya Belediyesi çalışmıyor. Diğer ilçe belediyelerimiz, geçmişte sayısı Ankara'da 3 iken bugün 16'ya ulaşan ilçe belediyelerimiz, Ankara Büyükşehir Belediye'miz, Türkiye'nin dört bir yanındaki belediye başkanlarımız sosyal demokrat anlayışla, halkçı anlayışla, şeffaf, katılımcı, demokratik bir anlayışla kentlerini yönetiyor ve bu da yurttaşlarımızdan büyük bir teveccüh görüyor. Elbette bu çaba, bu başarı karşılıksız kalır mı? Kalmaz. Bugün bazı belediye başkanlarımız, başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu olmak üzere bazı belediye başkanlarımız da bunun bedelini ödüyorlar. Bunun hepimiz farkındayız. Bugün yürekleri, gönülleri nasıl fiziken burada olmasa da onların yürekleri ve gönülleri buradaysa bizim de kalbimiz onlarla atıyor. Onların daima yanında olacağız. Hangi zorlukla, hangi engelle, hangi güçlükle karşılaşırsak karşılaşalım, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığımız ışıkla, enerjiyle, sizlerden aldığımız güç ile, dayanışma duygularınız ile bu ülkeye, bu millete hizmet etmeye devam edeceğiz. Hem Çankaya daha parlayacak, hem Ankara daha parlayacak, hem Türkiye daha da parlayacak diyorum. Ve son sözüm bugün aramızda olan Berkay kardeşimizin sözü olsun. Hepiniz onu çok iyi biliyorsunuz. Her şey çok güzel olacak.